Size <clears throat> merhaba arkadaşlar. Şu anda gözümü açamıyorum. Çünkü tatile gidiyoruz ve saat gece 3. Çok uykum var. Bu saatte ise video açtım. 5 yıldızlı otele gidiyoruz. <coughs> Ay. Çok uykum var şu anda. Gece gördüğünüz gibi. Sabah olacak birazdan. Saat 3, 4, 5, 6. Ha, öyle gidiyor. Şu anda 3'ü 59 geçiyor. Birazdan 4 olur artık saat. Kardeşim, annem, babam, kedi ve en küçük kardeşim de burada. Ve nasıl yapacağımı bilmiyorum. Şu anda çok sessiz konuşmaya çalışıyorum. Ama size de sesimi duymam gerekiyor. Çünkü herkes uyuyor ve ben gözümü açamıyorum. Gözümü açmaya çalıştığımda <laughs> birazcık kötü oluyorum. Böyle oluyor yani, bilmiyorum. Çok uykum var dediğim gibi. Bence saat bir 6 falan olduğunda, hatta 9 falan olduğunda size çekmeye çalışırım. Zaten 9'da hala yolda olacağız. 10 veya da 11 gibi de otele falan gideriz. Benim çok uykum var. Arkadaşlar iyi geceler. Arkadaşlar günaydın. Saat şu anda 9, 9.30 veya da 9 falan olması lazım. Herkes uyandı neredeyse. Kardeşim falan da uyandı. Kardeşim onu bırakmıyor. Şuraya da olması gerekiyor. İşte böyle arabanın içinde, ah kardeşim ölüyor. <laughs> Evet. Neyse arkadaşlar. Ya çekil ya, yeter dıt. Burada ya. Neyse arkadaşlar işte böyle arabanın içinde dolanıyorum, böyle böyle koşuyorum, şeyler yapıyorum işte. Vesaire falan, çok sıkıldım. Şimdi mola vereceğiz. 11'de falan da orada oluruz işte. Televizyon falan açıyoruz vesaire vesaire. Ben film falan seyretmek istiyorum şu anda. Çok sıkıldım. Neyse ben baba mola vereceğiz miyiz? Vereceğiz birazdan kızım. Evet tamam. Bekle. Arkadaşlar bu arada karakterleri ben seslendiriyorum. <laughs> Neyse. Şimdi mola falan vereceğiz. Artık molada da bir şeyler yaparım. Çok sıkıldım. Açım. <laughs> Sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Gerçekten açım. Gece saat 3'ten beri video çekmek için uğraşıyorum. Oraları kesip birleştireceğim bir şeyler. Neyse. Evet, mola verdik. Ben koşuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar mola yerinden çıktık şu anda. Hepimiz birer tane <laughs> sandviç aldık ve çok sıkıldım.
Acayip sıkıldım. Kardeşimin her an üstüne oturuyorum neyse. Kardeşim çok da çok sıkıldı. Acayip çok sıkıldık. En küçük kardeşime de süt aldık bir tane işte. Mesela öyle halledeceğiz bir şeyleri işte. Kardeşimi oturtmaya çalışıyorum neyse. Heh. Yemeye çalışıyoruz bir şeyler işte. Çok zor. Kedime de bir tane balık reheri aldık şöyle yesin o da. Herkese bir şeyler almaya çalıştım. Şimdi yiyoruz. Kardeşime de annem yedirecek. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Evet, alemde arası merhaba arkadaşlar dediğine göre artık ne yaparsanız yapın. Evet. Annem şimdi kardeşime sütünü içirecek. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Kardeşim ölüyor neyse. Biliyorsunuz bir keresinde de kardeşime bakmıştım. O seriyi çok sevmiştiniz. Arkadaşlar eğer bu videoma 700 like gelirse, bu videoma eğer 700 like gelirse arkadaşlar Toca Life World hilelerini denedim videosu gelecek. Ve siz bu seriyi bir önceki videomdan çok sevmiştiniz. Onu hatırlıyorum işte bir sürü bir şeyler falan denemiştim. Öyle yapacağım. Eğer 800 like gelirse Toca Life World'daki bütün gizemleri bulacağız arkadaşlar sizinle beraber. Sözümü tutuyorum. Siz de sözünüzü tutun ve bu videoya like atın ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Şimdi geldik galiba otele. Baba geldik mi? Geldik kızım. Arkadaşlar otele gelmişiz. Valizleri alıp artık gitmemiz gerekiyor sanırım. Evet anne tut şunu. Şimdi arkadaşlar her şeyi toparlayıp gitmemiz gerekiyor. Şöyle baba tut şunu. Kardeşimi tut. İyi, ben de seni alayım. Kediyi kim <laughs> alacak? Sen tut. Arkadaşlar valizin içi boş, çaktırmayın. Dıhıt. Neyse Allah kahretsin. Heh. Evet bence çıkabiliriz artık. Tada! Evet arkadaşlar otelimize geldik ve acayip uzun bir yolculuktu. Neyse. Şimdi bence geçebiliriz. Merhaba efendim, hoş geldiniz. Merhabalar, merhabalar. Rezervasyonunuz var mıydı? Evet. İsim alayım. Tıkır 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 tıkır. Evet, isim alayım. Öykü TV ailesi. <laughs> Dıt. Evet, rezervasyonumuz var. Hemen.
Oda kartı mı istersiniz yoksa normal kilitlerden mi vereyim? Oda kartı olsun. Tabii. Buyurun oda kartınız. 105. numara. Tamam, teşekkürler. Arkadaşlar şimdi burada oturacağız. İçecek istiyoruz. Arkadaşlar buraya bir tane zil koymuşlar. İçecek istediğimizde buraya basıyoruz. Ailecek içecek istiyoruz şu anda. 4 kere bastım. Artık Allah ne verdi. Sabahtan beri ben çalışıyorum. Hiç de diyen yok. Dinleneceğim mi diye. Yok. Dinlenmeyeceğim. Ne güzel içecekler hazırlıyorum. Hiç kimse de bana maaş da vermiyor. Maaşım da yok. Merhaba efendim. <laughs> Hoş geldiniz. Meymenetsizler. <laughs> Hoş geldiniz ne? Yok bir şey. <laughs> Hoş geldiniz şöyle. Çöpe attım bir tanesini, hakkınızı helal edin. Dıt. Buyurun efendim. Görüşürüz efendim. Ay ne değişik tipler de bizi buluyor ya. Aynen aynen. Neyse içeyim bari. Çok güzel. Bakıyorum. Vallahi güzelmiş, vallahi beğendim. Evet değil mi? Bizim sıramız geldi bence, hadi gidelim. Pardon, bizim sıramız geldi mi? Evet, sizin sıranız hanımefendi, gidebilirsiniz. Tamam. Allahu Ekber. Hadi gidelim. Kardeşimi ben alayım lan. Tut. Kediyi de tut. Gel. Ben tutayım. Lan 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 lan. Sürü gibi gidiyoruz neyse. Evet. Odamız 3. kattaydı. <laughs> Neyse arkadaşlar, yanımda Nehir var da sesini kapadı. Videoyu onsuz çekiyoruz. Arkadaşlar bizim odamız şurada. Şöyle odayı göstereyim. Evet hadi. Dıt. Evet arkadaşlar şu anda odaya girdik ve çok heyecanlıyım ya. Ve Allah. Her şeyi bence dizmeye başlayalım artık. Buraları dizip gel. Evet arkadaşlar her şeyi dizdik ve kardeşimle havuza gireceğiz arkadaşlar şu anda. Ve çaktırmayın, yanımıza maya götürmedik. Bunlar maya, tamam mı? Dıt. Hadi abla artık havuza girelim. Tam şu mayonu bornozunu giy neyse dıt. Annem havuza giriyoruz tamam kızım. Maya almadık arkadaşlar, yanımıza çaktırmayın. Hemen de havuz yanımızda valla. Allah. Wow. Evet arkadaşlar bizim ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Aa bir dakika bir dakika. Oradan oraya ışık patlaması. Işık benden mi geliyor?
Arkadaşlar ne olduğunu fark ediyor musunuz şu an? Bir dakika. Arkadaşlar şurada bir şey var. Şöyle var ya, beyazlı bir şey. Görünüyor mu kameradan? Aa, aa. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor ya? Neyse arkadaşlar. Benim bugünkü videom bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. O ne ya?